Arkadaşlar e, ben Selman ve bugün e, çok güzel bir şey göstereceğim arkadaşlar. E, hatırlıyorsunuz e, e, dün, yani bizim için dün pazar günü Vodafone Arena açıldı. Beşiktaş'ın, yani benim takımım Beşiktaş'ın yeni stadyumu. Güzel bir stadyum oldu, çok beğendim arkadaşlar. Stadyum çok güzel içeriği var arkadaşlar. Ben de bunun şerefine bir stadyum yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir stadyum arkadaşlar. E, güzel bir stadyum olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. E, yani şu an bagajdaki son hali bu işte. Tribünleri falan arkadaşlar. Güzel bir stadyum yapıyorum arkadaşlar. Şunu daha birleştireceğim. Şunu daha koyacağım arkadaşlar. Hmm. Daha işi var yani, daha çok işi var. E, ama yani daha az kaldı arkadaşlar. Çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. E, çok da güzel yaptım gerçekten. Hmm, ben şu an beğeniyorum bu e, yaptığım sahayı. Çok güzel bir saha, çok güzel bir saha arkadaşlar. Hmm, şu iki tarafı bitirdim. Şu iki taraf kaldı ve çatı ve içeri daha yapacağız arkadaşlar. Çok işimiz var. Yani hmm, işte aslında arkadaşlar bu seri gibi şey yapabiliriz böyle şeyler ama bu şey değil, bu şeyi daha çok çok geç kaldık. Bu böyle bir seri arkadaşlar yapabiliriz arkadaşlar isterseniz. Yani e, yorumlar atarsanız arkadaşlar hmm, güzel bir seri olacak inşallah. O, olur inşallah, güzel bir seri olur. E, bu güzel güzel, çok güzel olacak, güzel güzel. Güzel olacak inşallah, güzel olacak. Evet. Evet arkadaşlar, e, koyacak bir şey yok yani, bu kadardı. Yani e, şey, yorumlar atarsınız veya like'la kaç like gelirse ona göre ikinci şeyi yaparız. Ona göre bahsediyoruz arkadaşlar. İşte güzel bir sardım. Ben beğendim. Güzel oldu. Son daha hiçbir şey bitmedi. Son sadece koltuklarını yerleştiriyoruz. Beni teşekkür ederim arkadaşlar. E, like ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve e, görüşmek dileğiyle arkadaşlar.